Nasıl, güzel giriş oldu mu? <laughs> RPM'den herkese merhabalar. CL250'de 908. kilometredeyiz arkadaşlar. Benim bugün yine yolum uzun. Çekmeköy taraflarından Avcılar'a kadar gideceğiz. Malumunuz 1 saat minimum sürüyor. Trafiğin durumuna göre 1,5 saati bile bulabiliyor. Tabi o zamana kadar sürecek bir video değil bu. Sadece rodajı az bir şey kalmışken sizlerle de birazcık sohbet edeyim dedim. Ya karnımız açken de motor sürülmüyor be. Daha doğrusu sürülüyor. Ben gibi ekipman giydiyseniz ekipmanların sıkmasıyla, özellikle benim şu yeni yelek, fosforlu yelek, karnımdan da böyle birazcık sıktığı için tok hissettiriyor, bastırıyor açtığımı. <laughs> Vites 3'teymişiz, 2'deyiz sandım. Baktım nazlanarak gidiyoruz. Evet, yine güneşli güzel bir gün. Dediğim gibi yolumuzun, karnım çok aç. Ben Gaziantep'te yaşadım bilmeyenler için 5-6 yıl. 6 yıl hatta. Orada böyle Hatay dürüm tarzı şeylerde güzel şeyler vardı. Tatbak diye bir dükkan vardı, ona bayılırdık. Sonradan ilk tadı gibi olmuyor genelde bu tip işletmeler ama olsun, gene de severdik. Ya İstanbul'da öyle bir şey arıyorum falan, ara ara denediğim yerler oldu. Varsa tavsiyeniz alırım. Hatay Mogaf Döner diye bir yer buldum. Avrupa yakasında var sadece. Dersim de şimdi 7'de başlıyor. Biraz erken çıktım. Dedim ki gideyim hadi orada bunu deneyeyim bari. Baksana trafik buradan itibaren var. Akşam çıkış saatine kaldık bu sefer. Avrupa yakasına gideceğim. Bakırköy tarafındaydı galiba. 3-4 tane şubesi var orada. Onlardan birine gideceğim. Karnımı doyuracağım. Sonra Avcılar'a okula devam edeceğiz. İstanbul Üniversitesi'ne doğru. Cerrahpaşa Fakültesi'ne sürüyor olacağız. Böyle sinyal verenler yolu aldı sanıyor tabii, pat diye geçiyor. Tehlikeli. Motor tehlikeli abi, ben de reddetmiyorum. Bana çok soran ya da söyleyen oluyor da. Dikkat etmeye çalışıyoruz artık, Allah'a emanet, ne diyelim. Şimdi en sağa mı girelim, ortadan mı gidelim diye yaptım. Eyvallah, bu bizi gördü bak. Şöyle kenara kaçayım. İleride sağa dönüş var da o yüzden buraya çok girmek istemedim. Kornaya basa basa gideceğiz ya. Kornanın rodajı bitti en azından, onu biliyorum. <laughs> Bir araba için baş kontrolü yaptım, gerisine gerek olmuyor. Aynalarımız iyi ya, oradan görüyorum.
Abi de sağa geçecek, geçemedim. Şöyle açıldı yolumuz, gidelim. Evet, seviyorum ya bu yolculukları. Avrupa yakasına geçmek güzel. İstanbul'u dolaşmak güzel. Akşam da çıkışım saat 10'da oluyor. 10'da da birazcık takılırız olmadı. Şöyle sağa geçeyim de. Şu yeşil enişte gitsin be. Yeşil kurbağa diyelim hadi. Arkadaşlar 910 kilometredeyiz. 1000'de ilk bakım vardı. Bugün 1000 kilometre olacak zaten. Git gel 100 kilometreyi buluyor benim. Pazar, yani cuma cumartesi 2 günden sayarsak da haftada 200 kilometre. Ayda 800 kilometrem garanti. <laughs> Bu ara biraz evden çalışma durumlarım oluyor da o yüzden aslında. Aa, 90'la geçtim. Neyse bugün ben de radara uymayayım burada. Motosiklete ceza oluyor mu bilmiyorum ama görmüş oluruz. Daha önce sordum size, yorum atan olmadı. Tecrübe eden olmamış demek ki. Ona güvenerek devam ediyorum şu an. Aa, yakıt bir iş kalmış ya. Umarım yolda kalmayız. Bir yerden alayım olmadı. Daha geçen hafta fullleyip çıkmıştım. Baksana. 200 kilometre yaptık. Bir depoyla zaten 300-400 arası bir şey gider herhalde. Anca oluyor demek ki. Motorun rengini çok beğeniyorlar. Herkes beğeniyor. Maşallah deyin lütfen ilk kez izliyorsanız. Nazar değdirmeyin motora. Ya rotada öyle güzel şeyler var ki şimdi diyorum ki Çengelköy'de kokoreç mi gömüp gitsem falan. Sonra vazgeçiyorum, diyorum ki boş ver. O yüzden o hedeflediğim yere bir gideyim bakalım. Trafik bir yandan iyi oldu. Rodajda bütün vitesleri göre göre gidiyoruz. Artık ilk bakımını yaptırınca rahatlarız. Ne kadar çok güneş varmış bugün de ya. Motor spor dursun diye soldaki çantayı sökmeyi düşünüyorum bazen ama şu an mesela sırt çantamı onun içine attım. Çok rahat motor sürüyorum. O da hoşuma gidiyor. O yüzden böyle hemen sökmek istemedim. Biraz böyle binelim bakalım. Arkadaşlar telefon tutucu önerisi istemiştim. Yazan olmadı. Memnun kalıp böyle kullandığınız güzel ürünler varsa yorumlarda paylaşın lütfen bak. Şarj adaptörüm var. Çakmak girişimiz var daha doğrusu. Kullanamıyorum çünkü telefonu sabitleyecek bir yerim yok. Olsa kullanacağım. Uzun yolda keyifli olur. Şu an malum uzun yola gidiyor gibiyiz. Aa, ben buradan çıkmayacağım ya. 15 Temmuz'dan gidecektim, unuttum bak.
Arkadaşlar 900 kilometre yorumumu da paylaşayım. Motorda tek dikkatimi çeken şey bir tık performans düşüklüğü. Hani Dominar 250 falan kullandıktan sonra bana 250'lik de olsa bu bir tık daha yavaş geliyor. Rodajdan sonra acımadan gaz açınca ne olur emin değilim. Ama şimdi öyle çok sakin sürdüğümü düşünmüyorum. Mümkün olduğunca rodaja da uymaya çalıştım. Öyle Dominar'a göre bir tık daha yavaş olduğu için azıcık daha hızlı olsun isterdim diyorum. Ha, bu bana bir dezavantaj sağlıyor mu? Hayır. Sadece daha güçlüsünü kullandığım için bu yorum yapıyorum. 250'likte daha iyisini kullandık diye. Yoksa şehir içinde 250'lik değil gibi falan değil. 250'liklere göre normal bir gücü var işte. Ama hissiyat olarak bakarsak bir tık yavaş kalıyor. Selesi çok rahat. Çantalı olması çok güzel. Aksesuarlı başta kızarak alsam da çok da sevdim. İyi ki de almışım dedim. Çakmağı kullanamadık henüz. Uzun yola gidersem kullanırım bir gün. Telefon tutacağı aldığımda o da güzel olacak. Renginden çok memnun kaldım. Tasarımı güzel. Motor dikkat çekiyor. Dörtlü olması güzel. Sesi güzel falan. Güzel yani, 10 üzerinden 8 verdim motora ben. Çok mantıklı bir seçim oldu. Üsküdar'a geldik. Köprüde veda edeceğim. Köprüden sonrası benim kameram açık kalmaya devam eder ama sizi orada uğurluyor olacağım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir buraya kadarki videoyu. Şu manzaraya bayılıyorum ya. Ben de sağa çekip fotoğraf çekmiştim geçen de. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, sizleri manzarayla baş başa bırakayım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bilerek geçmiyorum, siz manzarayı görün diye. 06 canım 693. Bugünün ilginç plakası olsun hadi. Ben yeni İstanbullu gibiyim ya, böyle tadını çıkararak geçiyorum köprüyü. Ama bu kadar yavaşlık da yeter ya, hadi gidelim. Sinyalsiz ve aynasız atladım dayıcım. Hızlansam geri kaçacaktım muhtemelen. Hareketlerimden onu hissettim ama yine de yol vereyim dedim. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Hadi kapanışı buradan yapayım. Denedim, beğendim arkadaşlar, tavsiye ederim. Antep'te aradığım lezzeti hatırlattı bana, güzel. Hadi devam edelim yola. Ben ne diyeyim, siz sıradaki videoda izlersiniz artık başka şeyleri. Hadi görüşürüz.